Merhaba arkadaşlar, Açık Lise T V'de Türkan Hoca ile bir edebiyata bir giriş yapıyoruz. Ama neyle yapıyoruz?
Edebiyatın ne, değil mi?
Tanımıyla başlıyoruz hocam.
Aynen öyle. Edebiyat nedir? Ee, bununla başlayacağız. Sonrasında devamını da getireceğiz. Edebiyatla yine e, ilk konumuzla aslında devam edeceğiz. Bir tanımlayacağız.
Ben sınav hazırlayan...
Sonrasında metin türlerinden bahsedeceğiz.
Hı, buyurun hocam. Ben eğer sınava hazırlayacak olursam ilk sorum da şu olur. Edebiyatın tanımıyla ilgili bir soru olur hocam.
Edebiyatın tanımı ile ilgili sorumuz nerede geliyor? Şimdi e, edebiyat e, estetik haz uyandıran bir güzel sanattır.
Hı hı.
Şimdi güzel sanatlar kısmından soru getiriyor ki soru getirdi hocam.
O süper hocam o zaman.
E, kullanılan malzeme ile ilgili malzemelerden bahsedeceğiz. E, bütün güzel sanatlar kullanıldıkları malzemelere göre e, farklı e, dallara altında birleşiyorlar. Edebiyat da orada e, karşımıza gelecek ki soru olarak da geldi zaten, orada değineceğiz.
Buyurun hocam o zaman.
Bir başlayalım.
<clears throat>
Edebiyat dediğimiz şey ne? İlk önce e, kelimemizin köküne bir bakalım. Edebiyat kelimesi nereden türemiş?
Hı hı.
Arapça bir kelimedir edebiyat kelimesi ve e, edep kökünden, aynen edep kökünden e, türemiştir.
Edep yahu.
Peki edebiyat dediğimiz şey ne? İlk önce e, bir ona bakalım. Duygu ve düşüncelerin, hayallerin insanda şu kısma dikkat edeceğiz. Estetik bir duygu oluşturan ve bu çerçeveden ele alınan, bunu inceleyen bilim dalına söylüyoruz.
Hı
Yani bizim hayallerimizin, duygularımızın, düşüncelerimizin estetik bir biçimde ifade edilişini biz edebiyat diyoruz. Edep kökünden de türediğini biliyoruz. Edebiyatın ilişkilerine bakacağız. Güzel sanatlarla ilişkisi ve güzel sanatlar içerisindeki yerine bir bakacağız. Şimdi güzel sanatların temelinde e, insanda estetik zevk uyandırmak vardır.
hı.
E, hepsi bunu farklı bir şekilde meydana koyar. Yani tiyatro da bunu amaçlar, edebiyat da bunu amaçlar, e, ondan sonra Ebru da bunu amaçlar. E, ama e, farklı şekillerde yaparlar bunu. Edebiyatla ilgili şimdi bir baktığımızda güzellik ve zevkle ilgilenen sanatlara biz ne diyoruz hocam?
Güzel sanatlar.
Güzel sanatlar. Güzel sanatlara baktığımızda sanatkarların uğraştıkları işlere, malzemelere göre farklı isimler aldıklarını göreceğiz. Kimine biz şair diyeceğiz, aynen kimine müzisyen diyeceğiz, kimine heykeltıraş diyeceğiz.
Şair. Müzikle uğraşıyorsa.
Ee, peki amaç ne? İlk başlarken söylediğimiz estetik duygu uyandırmaktır. Yani baktığınızda eğer bir resme bakıyorsanız, baktığınızda estetik bir haz uyansın ister ya da bir şiir okuyorsanız, bir roman okuyorsanız e, istenilen, hedeflenen şey sizde estetik hazın e, uyanmasıdır.
Hı.
Sanatçı eserlerinde duygu ve düşüncelerini anlatırken hem akla hem de ruha sesleniyor. Bizim için bu kısım önemli.
Akla ve ruha seslenecek.
Amaç şurası, başladığımızdan bu yana üç dört defa söyledik. Amaç ne? Güzele ulaşmak. Yani estetik haz uyandırmak, güzele ulaşmayı hedefliyor.
Hı hı.
Güzele ulaşmak ve güzel olanı yansıtmaktır. Ee, güzel sanatlarda sanatçının kullanmış olduğu neye göre biz bir sınıflandırma yapacağız?
Malzemeye göre sınıflandırma.
Malzemeye göre. Malzeme, aynen kullanılan malzemeye göre de biz Sınıflandırma yapacağız. Şuraya kocaman bir yazalım. Soru ne yaptı? Soru geldi. Soru gelmeye devam ederse nereden gelecek? Bu tablomuzdan gelecek.
Buradan.
Aynen hocam. Güzel sanatları biz kullandıkları malzemeye göre üç başlık altında ele alacağız. E, fonetik ya da işitsel sanatlar dediğimiz sanatlarımız olacak.
Hı hı.
Plastik, görsel sanatlar dediğimiz sanatlarımız olacak. Her iki isimde de sorabiliyorlar. Ritmik ya da dramatik sanatlar olarak üç başlığımız var.
Ya da dramatik.
Şimdi fonetik, işitsel sanatların altında hangi sanatlardan bahsedeceğiz? Edebiyatımız var, bir de müziğimiz var. Edebiyat ve müzikte hocam biz hangi malzemeleri kullanıyoruz?
Hı hı.
Müzik yaparken ses ve nota değil mi?
Notayı kullanıyoruz.
Her ikisini kullanıyoruz. Edebiyatta ise biz kelimeyi de kullanıyoruz. Harfin karşılığı sestir hocam. Sesi de kullanıyoruz. Yani sözcüklerin bir bütün haline gelmesini oluşturandır sesler. Dolayısıyla biz edebiyatta ve müzikte hem notayı hem kelimeyi hem de sesi kullandık.
Kelime, bir de ses.
Aynen öyle ki soru olarak gelen de hangisiydi? Edebiyatı sordular malzemesine göre.
Edebiyat.
Plastik sanatlarda ise neler var? Resmimiz var, görsel, gö- görme e, duyumuza bizim hitap etmesi gerekecek burada.
Plastik derken görsel.
Aynen öyle. Hat var, heykel, ebru, fotoğrafçılık, işte marangozluk, mimari. Peki ben bunları tasnif ederken neye bakmışım? Malzemelerine. Taş kullanabilirim, heykeltıraş taş kullanarak yapabilir.
Taş var.
Boya kullanabilirim, aynen resim sanatıyla uğraşan sanatçılar için boya, toprak, tunç.
Resim için boya kullanırım.
Bunlar benim malzemelerim. Bu malzemeleri kullanarak oluşturduğum e, kişide estetik zevk uyandıran e, sanatlara, güzel sanatlara da ben görsel, plastik sanatlar diyorum. Bir de ritmik, dramatik sanatlar dediğimiz sanatlarımız var.
Ritmik.
Tiyatro, bale, opera, dans, sinema, bunların tamamı bu başlık altında karşımıza gelecekler. Peki bunların malzemesini ben bir tiyatroya gittiğimde ne görüyorum? Ya da bir işte sinemaya gittiğimde ne görüyorum?
Hocam,
Bir kere kesinlikle oyuncularımız var değil mi?
hı,
Oyuncuları söylüyorum. O oyuncuların oyunlarını sergilemiş oldukları bir sahne var ve oyun esnasında oluşan bir de hareketimiz var.
bir sahne var. Bir hareket var.
Yani oyuncu, sahne ve hareket e, olarak malzememiz de karşımıza gelecek bizim. Soru geldi.
Hı hı.
Bir daha soru gelirse bu tablodan gelir. Ee, işte sınıflandırdığımızda hangisi plastik sanat olamaz şeklinde bir soruyla da gelebilir. Ee, bu kısma biraz daha dikkat edelim.
Şimdi hocam şey soracağım. Genelde ritmik denildiği zaman benim aklıma müzik geliyor.
Müzik.
Acaba şeyi düşünebilir miyim? Hani müzikte beste yapmak için bir edebi, bir şiire ihtiyaç var.
Hı hı.
O yüzden bunun içerisinde mi alıyoruz?
Zaten ritmik hareket.
Hı hı.
Ha, ritmikten kastı sadece şey değil, hareket olarak.
Hareket.
O zaman tiyatro, dans, opera bunları kullanabiliriz.
Aynen öyle. E, tiyatro, bale, dans, aynen kesinlikle.
Tamam, sorumu da sordum hocam. Aklıma takıldı çünkü arkadaşlar. Evet, geldik edebiyatın bilim dallarıyla.
Edebiyatın bilim dalları ile ilişkisi var. Şimdi edebiyat, evet bizim hayallerimizi, düşüncelerimizi güzel bir şekilde ifade ediyor ama biz bunu yaparken belli bilim dallarından etkileniyoruz. Belli bilim dallarını aynı zamanda etkiliyoruz da.
Etkiliyoruz.
Yani karşılıklı bir etkileşim içerisindeyiz. En fazla yararlandığımız bilim dallarından bir tanesi tarih. Tarih toplumların geçmişte yaşamış olduklarını aslında belgelerle inceleyen bir bilim dalı olarak geliyor bizim karşımıza.
Hı hı. Evet.
Edebiyat da bundan faydalanıyor hocam. Edebiyat toplumda var olan her şeyin yansıdığı bir alan olarak düşünün. Toplumda ne varsa edebiyata yansıyor. Dolayısıyla şimdi romanlarımıza baktığımızda tarihi konuları kendisine tema olarak seçen ve o dönemde yaşanan olayları işleyen bir sürü tarihi romanımız var.
Hı hı.
E, bu aslında edebiyat ve tarih arasındaki ilişkinin en güzel örneği, en güzel göstergesi olarak gelecek karşımıza. Çünkü birçok e, eserimiz tarihten almış konusunu. Onun dışında şuraya destanlar ve seyahatnameler demişim. Mesela destanlara baktığımızda Oğuz Kağan destanının e, şahsiyetinde biz Metehan'ı anlatıyoruz. Aslında ben bu destanı anlatırken hem o dönemin özelliklerini veriyorum, hem Metehan'dan bahsediyorum.
Veriyorsunuz, evet.
Aynen öyle. Dönemin özelliklerini vermesi itibariyle, o dönemdeki tarihi bir kişiyi destana konu edinmem itibariyle edebiyat tarihten, et, aynen edebiyat tarihten etkileniyor diyebilirim.
Hı. O yüzden bağlantısı var.
Ee, işte tarihten mesela Kurtuluş Savaşı döneminde, milli mücadele döneminde biz e, sanatçılar, edebiyatçılar bizzat o mücadelenin içerisinde olacaklar ve Kurtuluş Savaşı'nı kendi eserlerine konu edinecekler ya da Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu kendi eserlerine konu edinecekler.
Konu için
Tarihi olayları ben edebiyatta kitabın, romanın, hikayenin malzemesi yapıyorum, konusu yapıyorum. O yüzden aralarında çok sıkı bir ilişki vardır diyebiliyorum.
diyoruz.
Tarihçiler de hakeza yine seyahatnameleri aslında kendilerine örnek alabilirler. Çünkü onlar biraz daha nesnel yaklaşıyorlar. O dönemdeki edebiyatçı biraz daha farklı bir perspektifle bakıyor. Onlar için de iyi bir kaynaktır.
Hı. Diyoruz ve sosyolojiyle ilişkisi var mı?
Kesinlikle. Edebiyat, e, sosyoloji, e, toplum bilimi.
Evet, doğal olarak.
Toplumdan kopuk değil, toplumun yaşadıklarını yansıtıyoruz biz. E, toplum bilimi kısmı bilindiğinde, hani sosyoloji evet ama bu bir toplum bilimi, diğer bir ismi bu. Bunu bilmemiz de önemli. Şimdi insan topluluklarının yapısını, gelişmesini ve olaylar karşısındaki tepki ve tutumlarını inceleyen bir bilim dalından bahsediyoruz. Edebiyat toplumla sıkı bir e, ilişki içerisinde toplumdaki dalgalanmaları, toplumdaki değişim ve gelişimleri eserlerine alacak, eserlerinde kullanacak.
Hı hı.
O yüzden edebiyat ve toplum bilimi arasında da biz bir e, bağ kurabiliriz.
Bir bağlantı var.
Edebiyat, psikoloji. Şimdi bizim roman ya da hikaye yazarken karakterlerimiz, kişilerimiz oluyor. Bu kişilerin yaşamış oldukları olaylardan ruhsal anlamda nasıl etkilendiklerini de veriyoruz biz. Hatta psikolojik roman türümüz var, konusuna göre psikolojik roman türü oluşmuş.
Hmm.
E, ruhların, e, bireylerin, kişilerin ruh durumlarını, iç çözümlemelerini vermemiz aslında edebiyat ve psikolojinin çok yakından e, ilişkisi olduğunun göstergesi ki e, bahsedeceğiz psikolojik romanda da Mehmet Rauf'un Eylül'ünden bahsedeceğiz.
İlişkisi olduğunu gösteriyor diyorsunuz. Hmm.
Oradaki kişilerin, karakterlerin özellikle ruh durumlarını ortaya koyduğunu, e, o olayların, yaşamış oldukları olayların perde arkasının aslında nasıl bir psikolojiye dayandığının göstergesi olduğunu da verecek. Bu açıdan edebiyat ve psikoloji de birbirini ciddi anlamda etkileyen bilim dalları.
Diyoruz. Felsefe. Sosyoloji, psikoloji varsa felsefe de vardır.
Geldik edebiyat. Edebiyat ve felsefe ilişkisi, e, felsefe edebiyatı nasıl etkiliyor? Edebi akımlardan bahsedeceğiz biz. E, edebi akımların ortaya çıkmasında etkilidir.
Hmm.
Yani edebiyatta biz mesela romanları konularına göre ayıracağız Doğu Hocam ama etkilenmiş oldukları edebi akımlara göre de ayıracağız. Realist roman diyeceğiz, romantik e, roman diyeceğiz biz.
Romantik roman diyeceğiz.
E, bu belli bir felsefi anlayışa dayanarak ortaya çıkmıştır.
Hmm.
O yüzden e, edebiyat kuram ve akımlarının ortaya çıkmasında çok etkili diyoruz. E, yine eserde ortaya konulan bir dünya ve bu dünyanın e, ilişkiler sistemini sorguluyoruz ki felsefenin temelinde de sorgulama var.
De sorgulamak var.
Bu anlamda da bir ortaklık yakalıyorlar diyebiliriz.
Coğrafya,
Edebiyat coğrafya ilişkisi, e, romanın, hikayenin yapı unsurlarından bir tanesi mekan. Mekan kişi üzerinde etkilidir.
yer, olay.
Aynen yer, olay, ondan sonra zaman ve mekandan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Mekan yaşanılan olay üzerinde de kişiler üzerinde de etkilidir. Bu yüzden edebiyat ve coğrafya da birbirini etkiliyor diyebiliriz. Peki aralarındaki en sıkı ilişki dersek felsefe ve psikoloji çok daha sıkı sıkıya bağlıdır diyebiliriz.
Sıkıdır.
Aynen.
Bitmiş hocam.
Evet, edebiyat ve edebiyatın güzel sanatlar içerisindeki yeri, onunla beraber edebiyatın bilimler arasındaki ilişkisine değindik. Bir sonraki derse.
Teşekkürler hocam. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.